Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir çank kazma etki şeyi yapacağız. Kısacası Minecraft'ta bir çank kası, ka, kazacağız katman kayasına kadar. Ee, bir çank Minecraft'ta on altıya on altı. Ee, katman kayasına kadar kazabileceğim mi bilmiyorum. En kolay da oynuyorum. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bayağı bir kürek yaptım. Kazma da yaptım. İki tane değil tabi. Daha burada da var. Başlayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı yaptık. Şimdi e, unutmamak için şuraya bir tane toprak koyayım. Şimdi e, on altıda buradan ilerleyeceğiz. bir, iki. Şu an üç. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam. Şu an bir çankı kazdık. Şunu da kırdığım zaman tamam. Şu an on altıya on altılık bir yer kazdım. Şuradan bir çıkalım. Arkadaşlar göstereyim hatta size. Şu yaprakları falan da temizleyeceğim. Bu arada ağaçları da temizleyeceğim. Arkadaşlar buradan başladım. on altı kazdım. on altı kadar kazdım. Buraya geldim. Sonra buradan da on altı kazdım.
Sonra buraya geldim. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam. Bir saniye. Ben şuradan kazıyım şimdi. Doğru mu yaptım diye. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam. Çankın ilk katmanını kazdık. Bir tane kürek kırıldı. Şu toprakları toplayacağım. Arkadaşlar ben önce ağaçları yapacağım. Ağaçları halledeceğim. O yüzden şimdi bütün odunlarımı bir normal tahtaya çevirdim. Bunu buraya koyacağım. Tamam. Şimdi balta yapalım. Bir saniye ya. Şuradan balta. Alan kalmadı herhalde. Yok. Tamam, bayağı bir balta yaptım. Şimdi çankın ilk başına geldim. Karşıma çıkan ağaçların hepsini kıracağım. Yapraklar da dahil. Yaprakları kürekle kıracağım. Şöyle başlayalım. Tamam. Şimdi hoppala balta. Kıralım bütün ağaçları. Hem alet yapmak için hem de bütün çankı temizleyeceğiz. Arkadaşlar gerekiyorsa bu arada altıma blok koyarak kıracağım. Mesela yukarıdaki yapraklara uzanamıyorum. Ben de altıma blok koyarak kıracağım oraları. E, hatta direkt üste çıkalım. Şu anlık taşa geçmedik. Tamam. Ben buradan çıkıyorum yukarı.
Tamam, daha çıkamıyorum. Yukarım neymiş? Yaprakmış. Kıralım. Tamam, en yukarı çıkabileceğim şu an. Tamam, en yukarı çıktım. Şimdi kırmaya başlayalım. Bütün hepsini temizleyeceğim. Hızlıca. Arkadaşlar ben yaprakları halledip geleyim. Arkadaşlar videoyu duraklatalı yaklaşık bir, bir saat falan geçti. Ve e, sonuç hiçbir şey bırakmadım. Ve gördüğünüz üzere bu kadar malzemem oldu. Bütün baltalarım kırıldı sayılır. Bütün küreklerim de gitti. Ee, bayağı bir odun kastım. Ee, kürek yapmam lazım. Ee, ama ben ikinci kata başlayacağım. Küreğim kalmazsa kürek yapacağım. Arkadaşlar çim falan var bu arada gördüğünüz üzere. Ama onların altındaki bloklarını zaten kırdığım zaman gittikleri için e, sadece çim bloklarını kıracağım. Hızlıca bu katı da bitirelim. Sonra zaten taşlara geçeceğiz. Az kaldı. Taş eşyalar başlayacak. Ee, bunu normalde video dışında bitirmem bir bayağı bir uzun sürebilir. Bir, bir hafta falan sürebilir. Ee, ondan part part yapacağım. Video dışında falan da kıracağım ben. Ve küreğim kırıldı. Ama çimler rahatlıkla elle de kırılabildiği için ondan küreği çok geçmeyeceğim. Taşta belki taşta da küreğe iş kalmayacak aslında. Küreksiz devam edeceğiz zaten. Kürekle çok iş kalmadı. E, bu arada lav falan çıkabilir. Ondan e, bir birazcık sıkıntı olacak. Aa, dev mağaralarda sıkıntı yaşatacak. Ondan meşale yapacağım. Tamam ya, bana sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada bütün toprağım da bitmişti. Ondan rahat oldu böyle kırmak. Ağaçların hepsini kıracağım diye yaprakların falan üstüne çıkmam lazımdı. Çok malzemem de yoktu.
Hadi bakalım, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geleyim. Hızlıca kırmaya devam edelim. Arkadaşlar taşa geçince bırakacağım. Kapatacağım videoyu. Çok uzun olacak diğer türlü. E, ondan bir katman daha kıracağım. Sonra kapatacağım. Hızlıca. Bundan sonraki katman zaten taşa geçiyor ben. Yok. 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 Heh, tamam. Daha çok varmış. Hızlıca ondan kürekle daha hızlı olacak. Ha. Bir şu gereksiz şeyleri atalım. Şu an sadece odunlar dursun, çubuk dursun, şu dursun, çalışma masası dursun. Tamam. Hızlıca bir saniye. Direkt şöyle hızlı hızlı. Hmm, yok. Şunu yapalım. Çubuğum bitmiş. Çubuk yaptım. Dört tane daha kürek yapalım. Tamam. Şimdi envanter düzenlemesi hızlıca. Odunları atalım. Kürekleri şöyle çekelim. Odunları bir köşeye koyacağım. Gereksiz şeyleri şöyle, gereksiz şeyler aşağıda duracak. Ka- kazmaları bir tarafa atacağım. Tamam. Şimdi baltaları atayım. Şöyle. Kürekleri ayarlayayım. Tamam, onlar orada dursun. Onlar orada dursun. Tamam. Çalışma düzenim böyle. Tamam, çalışma masasında aldım. Hoppala, devam. Hızlıca. Arkadaşlar ben kapatayım videoyu. Sonra hallederim ben. Kanalıma abone olun. Videoma like atın. Yorum yazın. Hoşça kalın. Ve bay bay. Ben kaçar.